Arkadaşlar herkese merhaba. Çekim alanına geldik. Eşref abiyle Ömer abi sohbet ediyor, yanlarına gideyim.
Ne yapacağız hani şimdi?
Başka ne?
Kardeşlerimiz ne diyor? Merakları var.
Evet.
Ne yapacağız? Bunu şimdi ben anlatmıyorum. Sen anlatmıyorsun. E şimdi haklılar da.
Şöyle abi, zaman olmadığı için ha, Poyraz çekiyor mu?
Ha, Poyraz geldi mi? Ulan, ışık.
Çekiyorum Eşref abi, Ömer abi çekiyorum.
Abi zaman olmadığı için biz hiçbir şeyi anlatamıyoruz. Mesela senin yaşadıkların, boyutta neler yaşıyorsun? Hani orada şeylerin farklı oluyor ya, hareketlerin.
Madde bir.
He.
Madde iki.
<laughs> Abi şimdi ben de boyutta olduğum için <laughs> orada ben fark etmedim ama videoyu izleyince abi sen duvara çok kötü çarpıyorsun.
Ha. Başka başka benden ne diyeyim şimdi ben? Ulan ben kendime bile güldüm ben. Kardeşlerim benden helallik istedim. Ulan derim hava anamın aksu gibi helal. O benim halim neydi öyle?
Ben de izledim, ben de acayip güldüm ama.
Ama bak şimdi. Ömer.
He, he.
Ömer abi bir şöyle bir şey yapsak acayip güzel olur ha.
Ne?
Mesela boyuta giriyoruz ya.
Aha.
Onun bir animasyon çizgi filmini yapacağız.
He.
Acayip güzel olur.
Ne yapıyor?
Hareketli mi?
Ha,
Yoksa yoksa
Şeyim mi?
animasyon böyle bir boy...
sadece fotoğraflar mı?
Yok yok, hareketli. Böyle boyut kapısı açılacak. Böyle çizgi film gibi iki boyutlu çizimli.
Niye ben ben Tom o Jerry mi olacak lan anlamadım ki.
O şöyle yapacağız. Yok. O zaman bizim görüntümüz, bizim videomuzu karikatüre çevireceğiz. Hani Eşref abinin oradaki hareketlerini falan.
Fotoğraflı animasyon. De, o mu Ömer abi?
Ama var ya, Eşref abi orada görsen boyutta, boyutta nasıldı biliyor musun? <laughs> Saçları sarı, şey gözleri sarı. Böyle acayip duruyordu. Şeye de bakıyordu. Abi saçların da maviydi senin ha.
Ciddi mi diyorsun?
He.
E niye demedin bu onu?
Şeyde e, sofraya şöyle bakıyor yani, hani yesek mi yemesek mi?
Ulan ulan aklım hala havbutta kaldı ha.
Butta kaldı değil mi?
Ulan bana bak oğlum, ne butudu? Koyun desen koyun değil, inek desen inek değil, tavuk desen tavuk.
Evet.
Ömer
Abi koyun koyun butuna mı?
Onların farklı bir hayvanıdır Ömer abi.
Koyun butuna benziyordu o.
benziyor ama ama koyun butu da <clears throat> o, o kadar büyük olmaz.
Koyun butuydu. Sen şeyi merak ettin ya. Sen o bir ara bir tane şey geldi bize.
Neyi?
Davete biri geldi. Sonra ben boyuta girdim. Boyuta girer girmez bir baktım ziyafet çekiyor.
Ha lan.
Sen dedin ya sofrada ne vardı?
Ha.
Aynı öyle şeyler vardı işte. Bu gittiğimizdeki sofra daha büyüktü. İçinde daha çok şey vardı.
Ama Ömer bu o gördüğüm sofra bu devasaydı ya.
He. Abi çok büyük bir sofraydı.
Demek ki hepsi o sofrada oturuyormuş.
Doluydu. Aynen.
Ama şunu ben ilk başta çok güzel duydum. Cevap verdim, selam verdim, selam aldık.
Hı hı.
Onların yeri, hatta onların masasını ben gördüm. Dedim mi Ömer şuraya bak.
Evet.
Oraya gittik. Selam verdik, selam aldık. Ondan sonra bende sesler kısılmaya başladı.
Ha sen o sıra böyle suyun dibine girir gibi hani, değil mi?
Ha bir şey oldu.
Hı.
Onlar tamamen bende frekans gitti.
E niye öyle oldu ki Ömer abi?
İlk başlarda duyuyordu. Onlar yapıyordu.
Herhalde.
Onlar.
Herhalde.
Onlar yapıyordu mesela çoğu şeyi artık senin de duymaman mı istediler? Ya da sen mi orada etkilendin?
Ömer şimdi uzun zamandan beri boyut yapmadık abim.
Abi senin duymamanı isteseler senin gelmeni söyle istemezler.
Ya istemezler.
Çünkü ben orada sana anlatıyorum.
Ha.
Onu bilirler.
Hadi
Farklı bir şey. Sen yok yok sen etkileniyorsun abi.
ben etkilendim. Ben de öyle diyorum çünkü araya boyut davetleri çok ara verdik bir.
Ha. Ha.
İkincisi de bir daha öyle koltuk, boyutta koltuk moltuk diyeceksin ki öyle koltuk oğlum. Lan çanağım halin acayip ya.
Abi sen beni dinlemiyorsun ki boyutta. <laughs> Ben sana diyorum ki Eşref abi oturma diyorum.
Ama ne güzel. Poyraz o, o kadar güzel koltuktu ki ya. Ne kadar güzeldi lan.
Şey kral koltukları var ya böyle varaklı.
Ömer abi, orada oraya bu boyuta girdiğiniz zaman hava değişimi oluyor mu?
Hani
Mesela boyut mesela odada girdiniz ya boyuta.
oluyor tabii. Ha.
Mesela diyelim hava soğuktu. Boyuta girdiniz, bir his kaybı oluyor mu?
Boyuta girdiğinde şöyle ne soğuk ne sıcak. Acayip bir şey oluyor.
Ilık havaya düşüyor.
Hava böyle işte karanlıksa aydınlık oluyor.
Yok şey. Hani mesela soğuktasın, titriyorsun. Boyuta girdin, o titremen geçiyor mu?
Titremen geçiyor tabii geçiyor.
Ama o her, her yer için geçerli değil ama senin nereye gittiğin bağlı.
Bo boyutta abi biz burada soğuktu. Ben iyi hatırlıyorum.
Boyutta sıcak bir yere gittin mi sıcak oluyor.
Bahçede boyuta girdim. Boyutta üşümedim.
O, o, orada...
Onu soruyor.
He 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 tamam şimdi aç, açık, açık konuş yavrum, ben kapalı.
Boyutta üşümüyorsun. Mesela boyutta karlı bir yere gitsen gene üşümezsin. Bu da aynı şey gibi.
Ya boyut farklı.
Abi zaten o yaratıklar da soğuk bir yere geldi mi üşümüyorlar.
Ha, varlıkların buraya geldi gibi.
E şimdi ben ha, kışın ta ovada boyuta girdiğimizde hatırlamıyor musun?
Ha aynen. Aha.
Çamurun çorağın içinde.
Aynen.
E ben boyuttan bir çıktım tir tir titriyorum ama boyutta bir şey yok.
Evet. Aynen boyutta hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hani çamur ama boyutta çamur yok. Nereden bileyim ben çamur olup olmadığını?
Hmm.
Aynı onun gibi yani.
Abi boyut çok farklı ya. Boyutu da şöyle söyleyeyim. Ben şimdi boyutun davetini yapıyorum ya. Boyut davetini yapıyorum, boyuta geçiyoruz. Abi bunu var ya bu yaratıklar da yapıyor. Gelse istediğini boyuta geçirir. Onun bir örneğini vereceğim. O hani bir zat-ı muhteremi köyden alıyorlar ya.
Ha.
Götürüyorlar ormana arkadaşları.
Hı hı.
Aslında onu köyden aldıkları anda onu boyuta sokmuşlar. Yaratıkları arkadaşları gibi görüyorlar, ormana gidiyorlar. Ormanda düğüne davet ediyor. Düğün var diyorlar.
Ha.
Adam gidiyor onlarla beraber. O bakıyorlar çalık, çengi, masalar, yemekler. Oturuyor yemek memek yemeye başlıyor. Tabii o zaman o sıra boyutta. Bunu kim? Yaratıklar boyuta sokmuş. Sonra yemek yerken işte o tatlı yiyor, onu yiyor, bunu yiyor. Bir ezan okunuyor. Her yer zift karanlık oluyor.
Her şey gayet. Ha.
Ve bakıyor elinde hayvan pisliği, kemik, onları yiyor.
Ha. Oh.
Ya işte bak bu bir boyut yaratıklar tarafından boyuta geçiriliyor. Bizim yaptığımız bizimki farklı bir şekilde biz kendimiz geçiyoruz.
Ya orada gene acık tatsaydık canım yani.
Orada. Ha.
Belki tadı güzeldi.
Ama şöyle bir şey var. Bizimki bizim boyuta girdiğimiz zaman mutfakta bildiğin pislik yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yoktu.
Ha, biz oradan aslında alıp tadına bakabilirdik.
E şimdi mi söylüyorsun onu?
Şimdi tamam ama farz et şöyle diyeceğim.
Aklım hala onda kaldı benim.
Farz et Eşref abi butun tadına bakmaya başladı. Elini uzattı. Belki yerden o camı alacaktın, camı yiyecektin.
Yok Poyraz var ya, engelleyecek beni de.
Engelleyecek de o sıra sen atsan ağzına yutsan Poyraz daha sana müdahale edene kadar.
Esse yumruğu benden geldi. Ben izin vermez, onu ben yiyeceğim. Başka çarem yok.
İşte ha, o yüzden ben sana izin vermiyorum. Belki de Poyraz bile müdahale edemeden sen o camı yutardın abi.
Hı. Ama çok da güzel sofraydı ya.
Ne güzeldi ya, tamam.
Koltuk bir.
Evet.
Masa iki. Yavrum benim be.
Masa, masa güzeldi, koltuk güzeldi ve saray da güzeldi.
Ama Ben bana çok düşün. Bak bu boyut hiçbir şey benim kafamdan silinmedi.
Her şeyi hatırlıyorsun.
O top hatırlıyorum. O niye o şekil giyinmişti?
Abi he.
Hayır. O, o, o tam söylemedi onu.
Onun üstü değil mi?
Tabii. Ya o, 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 hani o yüz altı davetin lideriydi o.
Giyinişi falan. Hı.
Muhakkak ya lideriydi ya da yöneticisiydi. Bir şey vardı. Onu söylemedi.
Aynen doğru söylüyorsun. Abi o şeyde de zaten Koti çıktığı zaman Koti'nin sahne sahne biraz daha uzun.
Tabii o benim çok dikkatimi çekti. Ay onun ben <clears throat> ulan o var ya o.
Onu biz kestik.
Ha?
Hakan'a. Hakan kesti onu.
Ya, e, kardeşlerim orada bir bayağı bir sövmüş, sövdü o da yani o, onu iyi ki kesmişsiniz.
Orada sövmeli mövmeli bir şey oluyor.
Yani o, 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 o beni tahrik etti işte gider.
Orada bir şeyler oldu, farklı şeyler oldu. Orası kesildi. Sen bana çarptın, kitaplar yere düştü ya.
Ben hiç ben onu bak bilmiyorum biliyor musun?
Abi sen bir çarptın, kitaplar yere düştü.
Hiç bilmiyorum.
Allah'tan topladım hepsini.
Tam yakalayacakken bir şey beni geri itti.
Ha. Geri itti ha.
Maalesef duvara geçirmişim ben.
Ha, duvara çarptın sen. Çok fena çarpıyorsun ama.
Anam ulan eve gittim ya ulan kafam ağrıyor.
<laughs>
Arka tarafım ağrıyor. Ulan he?
Ama Allah'tan şapka varmış yüzü. Şapka varmış.
Şap.
Bura, şura seni şey yaptı.
Ben neyden korktum biliyor musun? Ha bu şapka olmasa direkt burun gözlükle vursam ha bu gözlük benim göz möz giderdi bende işte.
Ha. Sen, sen direkt çarpardın evet. Burnunu da kırardın.
Tabii gözüm.
Çünkü Eşref abi sert çarptı Ömer abi.
Eşref abi öyle bir çarptı ki düz duvara. Eğer şapka olmasaydı var ya, iyice ben şeyden videodan dikkat ettim. Sen çarparken ilk şapkanın ucu çarpıyor.
E, şapkayla da acıtmıştır şimdi kafaya baskı yapıyor ya.
Çarpınca kafan geriye gidiyor. Eğer şapkanın şurası olmasa var ya, direkt yüzün bile gözün kırılacak.
Onu bir yakalayabilseydim ben her şeyi ben göze aldım ben.
Sen keşke boyuta girirken gözlüğünü çıkarsaydın.
Ya bana hiçbir şey demedin ki abi, ben nereden bileceğim ben?
Yok. Ya ben dedim ki gözlük lazım değil. Ha gözünde de dursun ama şey için hani boyutta yaptığımız o action'lar oluyor, hareketler, he, reflekse.
Evet, evet. Re- refleks filan hani başa çıkamıyorum.
Abi düşersin ne bileyim gözüne, bu tarafta gözüne bir şey ya da işte kolumuz çarpar bir şey olur değil mi?
Hiç
Bir de Ömer
Sonuçta
aklıma gelmez ki.
abi.
baygın gibisin.
Eşref abinin elinde mızrak vardı. Mızrağı böyle elimi böyle şey yapıyordum, sallıyordum Eşref abinin elini.
Evet. Ha onu gördüm. Eşref abi ne oluyor, bir şey oluyor mu diyor değil mi?
Orada nasıl gözüküyordu?
Sen hiçbir şey gözükmüyordu.
Uh,
Mızrağa bir şey oluyor muydu?
Yok.
yok canım olağanüstü. Ben bak çok bir şey tuttum.
Bak şöyle yapıyordum Eşref abi bak. Şöyle yapıyordum mızrağı.
Hiç hiç hiçbir şey görmedik. Seni de görmüyorduk. Yani senin elin öyle gelmiyordu.
Sen öyle mi yaptın?
Öyle yaptım. Hani dedim belki bozulma falan olur. Orada ya da mızrak benim elime falan geçer.
Şey oluyordu abi. E, senin elin içinden geçiyordu. Yani mızrağa hiçbir şey olmuyordu.
Ha elimi görüyordun.
Ben seni hissediyordum. Işığı falan geliyordun. Işığı geldin dedin Eşref abi bir şey oluyor mu? Elin görülüyordu ama mızrağın içinden geçiyordu.
Ha mızrağa bir şey oluyor mu diyorsun? Değil mi?
Ha ha mızrağa bir şey oluyor mu?
Yok canım. Aynı on, on numara beş mızrak duruyor ya.
Sanki yani Poyraz hiç elini sürmüyormuş gibi oluyordu.
Şimdi boyut davetlerinde bir sıkıntı varsa boyuta girdiğimiz zaman ama boyut daveti diyorum.
Bir de
Büyümlü kitaplarda bir sıkıntı var. Boyuta girdik mi?
Evet.
Bilgin senin orada, silahın benim orada.
Aynen öyle.
Atıyorum sandık davetleriyle kilitli davetlere Boyuta girersek Petra Hanım'ın kılıcı bende.
Mızrak orada.
Anında geliyor.
Ama şöyle bir şey olacak. Biz mesela sarayda o mızrağı alıp boyuttan başka bir yere geçmek ya da boyutta mızrak sana lazım oldu. O sarayda çıkmak için boyuttan oraya geçmemiz lazım.
Ha, öyle olacak.
He, çıkış yani çıkıp gelsek çünkü mızrağı alamazsın.
Yok yok, alma şansımız yok.
Boyut, boyuttan geçiş yapacağız.
Ama
Boyuttan boyuta.
tabii ki ve de ama sadece bu düğümlü kitaplar için geçerli.
Evet.
Diğerleri için geçerli değil. İyi canım.
Düğüm, düğümlü kitap için geçerli tabii. Diğer tarafa şey yapmaya gerek yok zaten.
Yani eğer yüz altı davet inşallah biter, bunların hepsinin hükmü kalkar gider.
Evet. Kalkar gider.
Şimdi Ömer abi bugünkü davette ne var?
Bugünkü davette Meseyn var. Mesey'nin daveti. Abi bu Meseyn konuşacak mı acaba bakalım.
Ben ne bileyim ya.
Meseyn hakkında birkaç tane farklı şeyimiz var.
Ya baba, babası dedi Ömer abi benim ismimi verin konuşur dedi.
E, tas.
Bir deneyelim bence.
Eğer o babasının ismine verince konuşmayıp da bize bize bir etki yapar, onun ben babasına yaparım ben biliyor musun?
Abi eğer belki de babası değil, babası çok doğru konuştu, şey sert şey konuştu ama kendinden iddialı konuştu.
O da var. Ya bana ama ben ta sana o zaman dedim abim.
Belki de değil. Değil dediniz.
Mesleğinin babası değil bu. Çünkü mesleğin gibi bir yaratığın böyle bir babası olmaz.
Belki de farklı bir şekilde geldi abi.
Ben şunu diyorum bak Ömer'im.
Ha.
Ya bir bunlar bir grup iblisin yetiştirdiği, atıyorum beş yüz tane talebesi var.
Hı. Ha.
İnsanlığa ve kendi aleme kötülük yapması için.
Evet.
Bu bir, bir şey düşün. Bir ordu düşün. Komple buna mesleğin ordusu deniliyor.
Hı hı.
Belki de mesleğin ismi mesleğin değil. Mesleğin belki bir, bir ordunun ismi. Ama biz mesleğin ordusu, kitapta mesleğin yazıyor bu.
Mesela. Kitapta yazmıyor abi. Şey söyledi ya bana. Davette bana söylediler Meseyn olduğunu.
Abi sen bir tane daha kitaba baktığında anahtar kitabında da mesleğini buldun ya, hatırlasana.
Mesey'nin davetiydi o.
Ha, daveti miydi o?
Daveti ismi değil.
Ha.
O Mesey'nin daveti. Davetini yaptık. Hatırlarsan ilk Mesey'ni senle ben yaptık. Şey vardı. Sadece taslar kan oldu.
Hı.
O sıra etrafa kan döküldü.
Başka bir şey yok.
Ha, Mesey'nin ilk daveti o zamandı ve Mesey'nin ilk ismini o zaman öğrendik.
Ondan sonra Onur geldi.
Ha, o kitaptaki o bizim şeyimizdi.
Hani ha, daha çok güçlenelim dedik.
Evet.
Onur da zebellah gibiydi ya.
He.
Çok güzel güçlendik. Arkadaş adam meşe palamutu gibi devrildi. Ben ne yapacağım ben?
Ama çok kötü oldu ya.
Ama nabzı mabzı adam. Bir de doktor soruyor bana.
Ha.
Buna ne oldu? Ne, ne diyeyim ben dedim. <laughs> Dedim işte. <laughs> Doktor diyor ben de kafamı geçiyorum diyor.
<laughs> Önce dedi ki cin çarptı, cin gördü. Sonra dedi ki bir kilo bal yedi.
Ha, hepsini dedim ben. Doktor ne diyor, ne yapıyor diyor. Doktor kafamı geçiyorum diyor. Ya ne diyeceğim? Adamı ben inandıramam ki.
<laughs> Ne, ne diyeceksin şimdi değil mi?
Ne diyeceğim ben?
Doğru ya da böyle diyeceksin. Bir heyecan, bir halüsinasyon gördü, korktu.
Ya çocuğun nabzı sabaha kadar düşmedi ya.
Evet.
O neydi lan o?
Abi işte bu olaylar çok kötü ya. Çok tehlikeli.
Ya abim işte inanmayanlar halen ya in, bak.
Ben inanana da inanmayana da tövbe olsun saygı duyarım.
Evet.
İnanmak ve inanmamak insanın iradesinin elinde.
Tabii zor, zorlu olacak bir şey değil ha.
Ha, bitti. Ha. Ama saygı duy.
Ya
Ya sen elin bir, elin bir, bir gavuru bir eşortman yapıyor.
Aha.
Telefonlara çıkıyor, düşüyor.
Evet.
Yavrum benim. E sen ona bak sipariş ediyorsun. Bu demek almak istiyorsun, saygı duyuyorsun.
Ya.
Ama biz burada ilim peşindeyiz.
ya Eşref abi bir de
Araştırma.
Heh.
şey saygısı olmayan yazmasın. Gelip bir de yorum yazıyorlar. Kötü kötü yorumlar
Bak
Ya onlar
yazıyorlar.
şimdi bak o olacak. O olacak. Dünyada hiçbir ülkenin bir tane dostu varsa yüz tane düşmanı var.
öyle abi.
Senin bir tane dostun varsa on tane düşmanın var. Bu olacak ama adabıyla beğen beğenme sıkıntı değil.
Abi yaptığın yaptığın videoda kimseye zararın olmasa bile bak kimseye zararın yok. Hiç kimseye. Onun altına gene sana eleştiri kötü bir video
Gelir abi.
Ya kötü fikrini belirtiyor işte Eşref abi.
yorum yazar. Kötü fikrini gene yazar.
Gelir.
Var öyle insanlar, sütü bozuk çok insan var.
Gelir, yapacak bir şey yok.
Ben hiç bilmiyorum, ben artık takmıyorum yani, umurumda değil.
Yok ben, ben şey yapmıyorum. Ben önemsem. Böyle güzel kardeşime yine de söylüyorum.
Ha.
Hakkım helaldir. Ne demek ya? Ben bile baktım.
Evet.
Ben bile güldüm.
Sen bile güldün yani kendine değil mi? <laughs> Ben de çok fena güldüm.
Gelirken. O neydi ya? O ne ya? Böyle bir şey mi olur?
Evet.
Ha.
Çok acayip şey abi.
Lan o duvara var ya, eğer ki şeyim olmasa, bir şeyim olmasa, ulan o değil.
Sen iyi çarptın ama ha.
Koltuktan düştüğüm zaman.
Evet.
Ya bir de altta ne vardı bizim?
Camlar vardı.
Camlar, bir de bir, bir şey daha var. Strafor mu var? Bir şey mi? Ne vardı? Bir şey bir şey vardı orada.
Kırık camlar vardı.
Strafor. Strafor köpüğün üstüne oturuyordunuz.
Ha, güzel köpek.
Evet.
Eğer o da olmasa var ya, ben direkt şey mi?
Evet.
Arka tarafımı, bağlantı tarafımı duvarla beraber indince halen ondan yanayım benim. Acıyor.
Bir de işin kötü tarafı orada acı hissetmiyorsun.
Ulan hiçbir şey hissetmiyorsun ki.
Hiç.
Ulan bak.
Boyuttan çıkınca nasıl birden mi vuruyor Eşref abi ağrı?
Ya narkozlu gibi işte. Narko, narkoz etkisinde gibi.
Yahu boyuttan çıkınca Ömer Hocam beni boyuttan çıkarınca anam benim başımda var ya şimşekler, yıldırımlar çakay.
Ağrıları hissetmeye başladı. Aynen.
Gözlerim gözler döndü benim. Sonra arabayla bilecek. E, orada gene çaylık düzüne benim kalçamda bir hissettim ama anlamadım ben.
He.
Düştüm benim aklıma gelmedi. Ben düşünce bak çok iyi hatırlıyorum.
Sen dedin acaba niye ağrıyor?
Ya, ulan dedim hani ben bak çok iyi hatırlıyorum. Koltuk kırıldıydı boyutta.
Hı. Nasıl kırdın onu?
Ulan ben kırmadım ki işte ne işte oturdum, oturdum aşağı işte.
Aslında kırılmadı. İçinden geçtin senin.
Kırılmadı, içinden geçtim. Ben de baktım ulan koltuk nasıl kırıldı dedim ben.
İçinden geçtin.
Ben koltuk, koltuk kırılmadı.
Abi <laughs> sen koltuğu gördün mü üstüne hemen tırak oturuyorsun. Yatak gördün mü üstüne atlıyorsun.
Ama ama güzel koltuktu lan.
Ama güzel de.
Gene diyorum bak çok güzel koltuk.
Ya şöyle bir şey düşünün. Bir yere gittiniz işte size buyurun dediler. Çok güzel bir koltuk. Oturmaz mısın? İlk Yani içinden gelen ilk böyle şeyin oturmak olur değil mi?
Tabii, tabii. E, ama bize buyur et. Oturun dediler ama.
Yani ha, oturun dediler.
Ha, buyur ettiler.
Biz de ne yaparız? Hemen içimizden geleni yapmaya çalışırız değil mi?
E ben de şey gibi hemen şeyden hani hürmete oturacağım da.
<laughs> Ya başka bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yani.
Ömer abi boyutta Meseyn'i gördün müydünüz?
Gidelim.
Ne?
Boyutta Meseyn'i. Hani gerçek yüzü nasıl?
Yok mesela boyutun, boyutta hiç mesleğin yanına gitmedim.
Ay, zaten gitsek de veremeyiz ki.
Belki konuşursa Ömer abi sorarız bu gerçek görüntü mü diye.
Şimdi bak şu var. Ee, eğer ki mesleğinin biz atıyorum boyutta karşılaşsak bile orada verecek olduğu zarar biz burada da dünyada da kendi bir alemimize bile o yarayla beraber dönebiliriz.
Biz şey yapacaktık. Edura kuyusuna gidecektik. Meseyn şu an Edura kuyusunun içinde. Oraya gidersek Meseyn'i görebiliriz.
Heh.
Aha.
Direkt yanına gidersin.
Aynen. Oraya gidersek görebiliriz. Abi geçelim videoya. Geç oldu.
Hadi geçelim.
Aha.
Arabamıza binelim. Hadi Poyraz'ım.
Evet hemen gidelim çağırıp.
Arkadaşlar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.